Acımdan öldüm. Bugün hiçbir şey yemedim. Taze ekmek, domates yemeyen adam adam mıdır? Oh. Oh. Bakın bakın fakir kebabına bakın. Domates yemeyen adam adam mıdır? Ha? Adam mıdır lan? Domates yemeyen adam adam mıdır? <laughs> Oh. Acımdan öldüm bugün ya.
Bunu böyle adam edebilirsek edecek, edemezsek yapacak bir şey yok. Biz üstümüze düşen görevi tamamlıyor amına.
Hoş geldiniz Cumali Bey. Krediniz bankamız tarafından onaylandı. Fakat son bir işlemimiz var. Bir önden bir arkadan fotoğrafınızı istiyoruz.
Önden anladım da arkadan ne için?
Bakacağız efendim. Sizde kredi isteyecek yüz var da ödeyecek göt var mı diye.
Yaz tahtaya bir daha, tut defteri kitap.
Bakalım biz kaç bardak adammışız baba, görün izleyin. Böyle efektin amını.
Duydum ki sen bu işin ustasıymışsın.
Kusura bakma patron. Ben bu işlerden elimi ayağımı çektim. Beni hatırladığın için sağ ol, eyvallah.
Bakalım hayvan olsaydık hangi hayvan çıkardı?
Kesin aslan çıkacak.
Aslan gibiyiz, aslan.
Bak şimdi izleyin. Böyle efektin amına.
Böyle efektin amına.